Herkese merhabalar. Yeni bir Football Manager iki bin yirmi dört taktik videosuyla daha beraberiz. Bu tür taktik videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir önceki taktik videolarımızı da izlemediyseniz şu an sağ üstte çıkan karttan on-, onları da izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu taktiğimizi Aston Villa'da denedik. Öncelikle bakalım Aston Villa'da bu taktikle nasıl bir başarılar elde etmişiz. Önce buna bakalım. Daha sonra taktiğimizi gösterelim. Sonrasında da fikstüre ve, e, maç içinden görüntülere bakacağız. Şimdi bakalım. Evet. dört kulvarda yarışıyor biliyorsunuz Aston Villa bu sene. E, Premier Lig, Şampiyonlar Ligi, e, İngiltere Kupası ve Carabao Cup. E, Premier Lig'de yüz puanla şampiyon olmuşuz. En yakın rakibimize yirmi puan fark atmışız. Şampiyonlar Ligi'nde e, kazanmışız, şampiyon olmuşuz. İngiltere Kupası'nı ve Carabao Cup'da kazanmışız. Şimdi Premier Lig'e bakalım öncelikle. Evet, şöyle, e, buradan turlar diyelim. Evet, e, birinci olmuşuz. otuz sekiz maçın otuz ikisini kazanmışız. dört beraberlik, iki de mağlubiyetimiz var. yüz yirmi iki gol atmışız ve otuz iki de gol yemişiz. E, toplam averajımız doksan ve yüz puan toplamışız. Gayet iyi bir puan toplamışız. İyi bir gol atmışız. E, hiç fena değil bu istatistikler ve şampiyon olmuşuz. yirmi puan fark atmışız. Bakın ikinci Arsenal, üçüncü Liverpool, dördüncü ise City olmuş. E, şimdi ufaktan bir oyuncu istatistiklerine bakalım. Şuradan. Evet, en golcü oyuncu. E, zirvede iki oyuncu var. Bir Erling Haaland, ikincisi bizim oyuncumuz Marcus Rashford. E, Haaland otuz iki maçta otuz iki gol atmış. E, Rashford ise otuz beş maçta otuz iki gol atmış. İkisi de birinciliği paylaşıyor. Üçüncü sırada yine bizim oyuncumuz, diğer forvetimiz Ollie Watkins var. E, o da yirmi iki gol atmış ve arkalarından geliyor hemen otuz sekiz maça çıkmış o da. Evet, şimdi asiste bakalım. Orta saha oyuncumuz Youri Tielemans birinci sırada, arkasından sağ bek oyuncumuz Matty Cash geliyor. Youri Tielemans on yedi asist yapmış, e, otuz yedi maçta. Fena değil aslında. Matty Cash de on üç asist yapmış. Ligde yani bunlar aslında diğer kulvarlarda topladığımız zaman, baktığımız zaman, e, Matty Cash'in otuz asisti falan var. E, Youri Tielemans'ın da aynı şekilde daha fazla var. Ama ligde bu kadar olmuş. Evet, bakalım başka oyuncumuz Lucas Digne var. Sol bekimiz. O da on asist yapmış. Hiç fena değil. Burada üç tane oyuncumuz var. Diğer istatistiklere geçelim. En fazla şut çeken Erling Haaland olmuş. Bakın iki, üç, dört, beş futbolcumuz var bu listede. Marcus Rashford hemen arkasından gelmiş yüz altı şutla. Onu, onu da Ollie Watkins takip etmiş. Onun arkasından Marco Asensio gelmiş ve Youri Tielemans da altıncı sırada. En fazla maç adamı yine Erling Haaland olmuş. Yani Erling Haaland Prime modunu açmış. Yani her istatistikler var bak gördüğümüz gibi. İkinci sırada yine Marcus Rashford'la Erling Haaland birinciliği paylaşıyor. En fazla maç adamı ödülünde. İkisi de onar kere almış. Ee, en fazla pas isabeti Ederson'da. Bizim burada oyuncumuz yok. En fazla şut. Evet, yanlış yere bastık. En fazla şut pası. İkinci sırada bizim oyuncumuz Youri Tielemans var. doksan beş şut pasıyla Trippier birinci olmuş yüz yirmi sekiz pasla. Evet, burada başka baktığımız zaman bizim en fazla, evet, şey yanlış yere basıp duruyoruz. Şuradan en başarılı topa müdahaleye bakalım. Burada da oyuncumuz yok maalesef ki. Evet, burada pek en, en az gol yiyen kalecimiz Emiliano Martinez var bu listede. Ee, bu istatistikler bu şekildeydi. Yani genel olarak hücum, e, istatistiklerinde oyuncularımız var ve birinciliklerimiz var ama savunma kısmında ise biraz düşük kalmışız. E, şimdi taktiğimize geçebiliriz.
Evet, taktiğimiz dört dört iki baklava, dört dört iki elmas. Hani hangisini derseniz o şekilde, yani ben elmas demeyi tercih ediyorum. dört dört iki elmas. E, bu şekilde. Şimdi kalecimiz libero kaleci destek. E, iki tane bekimiz standart bek hücum ve iki tane de stoperimiz pasör stoper. Hemen önlerinde de defansif orta saha destek rolünde bir oyuncumuz var. Çift mezaya ve gizli forvet var orta sahada. Bu şekilde bir üçlü var. E, forvetimizden biri komple forvet destek. Diğeri ise yaratıcı forvet hücum. E, şimdi beklerimizin ve kalecimizin rollerine bakalım önce. Pek, e, burada pek bir şeyimiz yok talimatımız ama beklerimiz de var. Daha fazla dikine pas, daha fazla risk al. Gördüğünüz gibi bu talimatlar var. Aynı şekilde sol bekimizde de aynı talimatlar olduğunu görebiliriz. E, orta sahamıza baktığımız zaman sadece müdahale sert orta talimatı var. Aynı şekilde mezelere baktığımız zaman orada pek bir talimat yok. Yine sadece müdahale sert orta talimatı var. E, gizli forvetimizde hiçbir talimat yok. E, bu şekilde dümdüz. E, forvetimiz müdahale sert ol. Diğer forvetimizde ise aynı talimatlar var. Sadece burada e, bek beklerimizde çok bir talimat olduğunu görebiliriz. E, bu taktikteki aslında amacımız e, mezeyaların böyle şu iç koridora gelmesi, ikisinin de ikisinin de bu şekilde buraya gelmesi. Aynı şekilde bunu da buraya. Daha aslında ise e, beklerimizin hücuma girip destek vermesi. Ha, iki bekimizin yani şurada böyle bir altılı bir hat e, oluşturma gibi bir şey var. Hedefimiz var bu taktikte aslında. E, bunu maç içi görüntülerde göreceğiz. E, bakalım ne kadar başarılı olmuş. Çoğu maçta aslında ben gördüm. E, gayet de başarılı bu şekilde altılı bir hücum ve arkasında bu defansif orta sahada dönen toplar için arkasında beklediğini görebileceğiz. E, şimdi bir rollere bakalım, şeylere, talimatlara, topa sahipkene bakalım. Sadece bakın bekler desteğe gelsin talimat dediğim gibi. Zaten standart bek hücum rolü de vardı beklerimizde de kısa pas, rakip savunmasına git ve daha da sıkma talimatları var. E, burada hiçbir talimatımız yok. Geçiş oyunda karşı pres, kontrole kalk ve topu elden hızlı çıkar talimatı var ve topu oyun, oyuna sokuş şekli elle kısa oyna. Top, top rakipteyken baktığımız zaman ise e, çok önde bir pres olduğunu görüyoruz. Hem hücum hattının hem savunma hattının çok önde. Topa dal, daha sık önde savun ve önde savun ve e, rakibin orta yapmasına izin ver talimatı var. Taktiğe göre siz bunları değiştirin. Yani rakibe göre siz bunu değiştirebilirsiniz. Orta yapmaya izin verme diyebilirsiniz. Merkezden oyna ya da kanatlardan oyna diyebilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. E, ben çoğu büyük maçı e, dengeli veya savunma ağırlıklı oynadım. Hücum ağırlıklı oynadıklarım da var ama daha, daha, yani daha çok çoğunlukla dengeli ve savunma ağırlıklı diyebiliriz. Büyük maçları daha garanti oluyor. O şekilde o şekilde sizlerin rakibe göre değiştirebilirsiniz. E, bu şekilde taktiğimiz. Şimdi e, bir fikstürümüze bakalım. Daha sonra ise oyun içi görüntülere bakacağız.
Evet. Önce Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'deki fikstürümüze bakalım. E, açılışı Bournemouth'ta yapmışız. sekiz sıfır yenmişiz. Devamında West Ham'ın deplasmanda üç bir yenmişiz ve Brentford'u evimizde üç, şey, pardon yedi sıfır yenmişiz. Bakın ne kadar iyi bir giriş yapmışız lige. üç e, maçta on sekiz gol atmışız. Gayet yüksek skorlu e, maçlara geçmiş. Devamında iki beraberlik almışız. Leicester yenmişiz ve Brighton'a yenilmişiz. Zaten iki mağlubiyetimiz vardı. Biri burada Brighton'a karşı. Evet, devamında zor bir fikstüre girmişiz. Liverpool, Chelsea, Manu ve e, Tottenham maçlarını üst üste oynamışız ve kayıpsız geçmişiz. Bakın Liverpool dört üç, Chelsea üç sıfır, Manu altı iki, Tottenham'ı da iki bir yenmişiz. Devamında Ipswich ve Everton maçlarını kazanmışız. Ipswich yedi sıfır yenmişiz. Evet, devamında Fulham maçı var. beş iki yenmişiz. City ve Arsenal üst üste oynamışız. İkisini de yenmişiz. City iki bir, Arsenal'ı ise dört bir yenmişiz. Evet, geri kalan maçlarımızı da kazanmışız çoğunu, bakın gördüğünüz skorlarla. Evet, şuraya kadar yine maçlarımızı kazanmışız. Bakın üç sıfır, iki sıfır, iki bir kazanmışız maçlarımızı. Burada Newcastle beraberliğimiz var. Liverpool deplasmana gitmişiz. üç bir yenmişiz onu. Brighton'ı beş yemişiz burada, bakın yine burada zor bir fikstür. Chelsea, Manu, Ipswich ve Tottenham var. dört maçın üçü bayağı zor. Üst üste oynamışız bunun çoğunu. Evet, Chelsea yenmişiz. Manchester'a iki sıfır yenilmişiz maalesef deplasmanda. Chelsea üç iki yenmişiz. Ipswich yine yenmişiz beş bir. Tottenham'ı yenmişiz yine. Burada City'yi üç sıfır yenmişiz evimizde, bakın net bir skor. Arsenal'ı yine üç sıfır yenmişiz ligin sonlarında evimizde üç sıfır. E, geri kalan maçlarımızda kazanmışız. E, fikstürümüz bu şekilde. Oynadığımız maçlar bu şekilde. E, Manu'ya bir tek yenildik büyük maçlardan. Diğer maçlarımızın çoğunu kazandık. E, ve şampiyon olduk. Bu şekildeydi. Şimdi e, Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Buradan Şampiyonlar Ligi'ni seçelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne geldik. E, grup aşamasında Kızıl Yıldız, Bayern Münih ve Sparta Prag'a çektik. İlk maçta Kızıl Yıldız'ı on sıfır yenmişiz. Bakın ne kadar yüksek bir skor. on sıfır yani acayip bir skor. Devamında Bayern'de altı üç yenmişiz hem de deplasmanda, bakın yine çok bol gollü. E, Sparta Prag deplasmanda beş yemişiz. Yani ilk üç Şampiyonlar Ligi maçımızda tam tamına yirmi bir gol atmışız. Çok yüksek bir skor. E, devamında Sparta Prag yine yenmişiz evimizde üç iki. Kızıl Yıldız beş yemişiz ve evimizde Bayern Münih'i üç iki yenmişiz ve altıda altı yaparak gruptan çıkmışız on sekiz puanla. Son on altıda Bologna gelmiş, deplasmanda üç sıfır, evimizde sıfır sıfır kalmışız. Ee, bir sonraki turda Atletico Madrid gelmiş, bakın deplasmanda üç sıfır, evimizde iki bir yenmişiz yine. Daha sonra Real Madrid gelmiş, deplasmanda iki bir yenmişiz, evimizde de iki iki kalmışız. Bakın gördüğünüz gibi çoğu zaman e, büyük maçları çoğunun üstüne oynamışız. Zaten az sonra baktığımız zaman da göreceğiz yine bunları. İstatistiklerine baktığımız zaman. Ve finalde yine Liverpool gelmiş. Liverpool'da üç iki yenmişiz yine. Şimdi diğer kupa finallerinde bakalım. Maçlarına daha doğrusu. Şimdi F F Kupası'ndan başlayalım. Evet. İlk turda üç bir geçmişiz rakibimizi.
Bir sonraki turda Charles'le gelmiş. Onu da altı bir ile geçmişiz. Bir sonraki turda Birmingham, Birim, Birmingham'ı geçmişiz altı sıfır. City'yi yenmişiz daha sonra çeyrek finalde. Yine Liverpool'la geçmişiz. Yarı finalde onu geçmişiz ve finalde Arsenal'ı geçerek bu kupayla şampiyon olmuşuz. Çok yine zor zor fikstür çekmişiz aslında. Büyük takımların hepsiyle oynamışız. Ee, Carabao Kupa bakalım buradan. Evet, şuradan ilk e, turda West Brom'la oynamışız. West Brom iki sıfır. Daha sonra Southampton dört bir ve Fulham'ı altı sıfırla geçmişiz. Ee, yarı finalde Tottenham geldi. E, ilk maçı berabere kaldığımız için bir, bir maç devam ettik. İlk maçı iki iki kaldık ama diğer maç evimizde üç sıfır yendik. Ve finalde Newcastle gelmiş. E, onu da uzatmalarda üç bir yenmişiz. Hiçbir büyük takımla eşleşmemişiz neredeyse. Yani burada hiç City, Liverpool falan yok. Sadece Tottenham'la eşleşmişiz bir kere. O şekildeydi. Şimdi oyun içi görüntülerimize geçebiliriz. Evet, önce Chelsea ile maça başlayalım. İlk oynadığımız Chelsea maçını üç sıfır yenmiştik. Ee, istatistiklere baktığımız zaman rakibimizi de evinde yenmişiz. Deplasmanda rakibimizi ezmişiz. Bakın yirmi bir şut, on altı isabet ve iki yetmiş beş X G, rakibimizin sadece dört, şey yedi şut var, dört isabetli. Yani bir X G'si bile yok. Top oynamada onlar önde olsa bile e, o oyunu biz oynamışız. Oyunu hakemi biz olmuşuz. Şuradan e, hemen bakalım. Şöyle nasıl dizilmişiz, nasıl oynamışız. Bakalım taktiğimiz işe yaramış mı, anlattığımız gibi mi? Bakalım ilerideki altılı hatı görebilecek miyiz? Evet, yüklensin. Bakacağız. Buradan pas diyelim. Evet. Aston Villa'ya bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Stoperlerimiz önde. Mings ve Pau Torres. Arkaları hemen önlerinde Boubacar Kamara ve bakın altı atı görebiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Pardon, yedi olması lazım. altı değil. Özür dilerim. Ee, on numaramızı saymadım. yedili at. Ee, bakın. Bekimiz burada ileri çıkmış. Lucas Digne. Diğer bekimiz burada. Matty Cash. O da ileri çıkmış. Bakın. Ollie Watkins forvetimiz. E, Mezeye rolü verdiğimiz John McGinn. Bakın ileri kadar gelmiş. Neredeyse forvetlere kadar gelmiş. Bir diğer e, forvetimiz Marcus Rashford. Burada on numaramız Marco Asensio ve burada da diğer Mezeya'mız Youri Tielemans. Bakın gördüğünüz gibi e, bayağı burada bir ay işaretini görebiliyoruz. Bakın bir yay oluşmuş burada ve arkalarında hemen e, onları toplamak için Boubacar Kamara, defansif sahamız var. E, aslında istediğimiz e, şeyi elde etmişiz bu maçta ve üç sıfır kazanmışız gördüğünüz gibi. E, bir diğer maça geçelim bakalım. E, o, o maçlarda aynı şeyleri görebilecek miyiz? Evet, bir diğer rakibimiz Ipswich. Evimizde oynadığımız Ipswich maçı yedi sıfır yenmiştik. Bakın istatistikleri görüyorsunuz zaten bayağı hakim, hakim olmuş maça, ezmişiz rakibimizi. Hemen buradan bakalım nasıl bir diziliş olmuş sahada. Böyle takımlar diyelim. Evet. Yüklensin bakalım.
Evet, bakın yine e, bir önceki maçta gösterdiğimiz görüntü yakın bir görüntü. İki stoperimiz. Burada Amadou Onana defansif orta sahamız. Geçen sefer Kamara vardı ama bu sefer Onana oynamış. Bekimiz Lucas Digne. Buradaki bekimiz Matty Cash. Bakın burada Asensio. E, forvetimiz Rashford. Burada da Mezeyur'u verdiğimiz Tielemans. Burada John McGinn Mezayya'mız yine. Burada da diğer forvetimiz e, Ollie Watkins var. Yine aslında üç aşağı beş yukarı aynı aynı şekil e, şekilde olduğunu görebiliyoruz. E, çoğu maçta bu şekil üç aşağı beş yukarı bu şekilde oluyor. Yine maçı kazanmışız bakın bu şekilde. E, hemen son bir kez daha bir maça daha bakalım. Sonrasında videomuzu bitirelim. Evet, bir diğer maçımız evimizde yendiğimiz Arsenal maçı dört bir yenmişiz. Bakın yine istatistiklere baktığımız zaman yine bu büyük maçı da yani zorlu rakipler hepsini eze eze oynamışız. Bakın istatistikleri görüyorsunuz zaten. Buradan yine hemen takımlara bakalım. Şuradan e, nasıl bir diziliş olmuş. Nasıl bakacağız şimdi ona. Evet, bakın yine gördüğünüz gibi bekimiz yine ileride. Burada Luca Digne ileride ve burada yine e, defansif orta sahamız Boubacar Kamara. Şurada Rashford bir tık geri gelmiş burada ama tek o bozmuş zaten. Bak Rashford normalde şurada falan olması lazım. Bu da buraya geldiği zaman aslında yine bir önceki e, baktığımız görüntülerle aynı görüntü oluşacak aslında. Burada yine Youri Tielemans burada. Bakın burada hem Watkins hem e, Asensio biraz üst üste gelmiş burada aslında ama rakiple de ilgili olabilir bunlar. Şurada yine e, Mezayya'mız John McGinn üç aşağı beş yukarı hep aynı görüntüye denk geliyor aslında. Sadece şuradan Rashford'un burada olması gerekiyordu aslında. E, diğer türlü aslında bunun olması biraz, biraz normal olabilir. E, bu şekilde başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.